Bugün kafamıza sıkacağız. Haydi bakalım. Her yeri tekmeyle açan adam. Lütfen feragat, feragatname. Abi okudum onaylıyorum ya. Okudum onaylıyorum. Hakok ne? Hakok. Hakok hakok. Şimdi baba bana eşyalarım var. Ne vereceksin? Adrenalin veriyor, hap veriyor. Sigara kullanmıyoruz ama bakalım. Kurupiye. İki tane boş var. İki tane boş varsa baba ben şöyle bir kafama sıkayım hemen. Oh, güzel. Güzel. Ee, ne kullanabiliriz? Ne kullansak? Şunu kullanıp onun kelepçesini mi kullansak? Ne diyorsunuz? Ne yapalım? Şu an onu vursam da bir işe yaramayacak ya. Ama onun bunu kullanıp onun kelepçesini kullanalım, hadi bakalım. Al sana kelepçe tak. Sonra bunu böyle bastık mı abi? Güzel. Normalde kelepçe kullanmamıza gerek yokmuş. Yapacak bir şey de yok abi. Böyle kendi kafamıza sıkalım. Tak. Güzel. Şimdi yeni eşyalar. Güzel. Güzel şeyler bunlar. Ne geldi? dört dört boş üç dolu. dört boş üç dolu geldi. Aa, her türlü öldürdüm bu arada. Bakalım. Ne, boş mu? Şimdi eğer bu şey boşsa şöyle invertör kullanıp o şeyi doluya çekebiliyoruz. Hatta havamız da olsun, ucunu keselim. Havalı bir şekilde öldürelim. Hatta kelepçeyi de takalım abi bu adama. Dostum üzgünüm. Yanlış adamla yanlış challenge yapıyorsun. Evet. Kolaydı. İkinci rounda mı geçtik? Şimdi itemları alalım abi. Full can item'ı verdi. Adama da full atak item'ı verdi. dört boş üç dolu. Hiç ne yapacağım bilmiyorum bu arada. Ne yapacağım? Böyle durumlarda ben kafama sıkarım. Güzel. Let's go. Hadi oğlum. Oh. Süperim. Süperim. Harikayım bu arada. Şimdi ölme vakti. Oğlum ne yapıyorum? Çok iyi gittim bu arada. Hani elimdeki şu itemlarla yapılabilecek en iyi oynanışı yaptım. En iyi tahmini yaptım. Lavuk benim sigaramı içiyor. Lan bırak. Şerefsiz. Neyse, item'da öndeyiz. Şimdi bir de sıkamazsa bize kendini. Hadi vur oğlum kendini. Geri zekalı. <laughs> Mal. Tamam güzel. Ama kelepçemiz vardı doğru. Bir tur daha sık lan kendine. Şu an bize sıksa da sıkıntı yok bu arada.
Abi ne yapıyorsun? Kral ben oynamayayım, sen kendini öldür o zaman. Bu neymiş anasını satayım. Nah, söktük kelepçeyi baba. Bizde sıra galiba. Boşaltalım baba. Bir boş daha vardır bu arada, hissediyorum. Güzel. Saymadım lan, bitmiş anasını satayım. Neyse devam edelim. Uf, ucu kesik şeyler aşırı hype'lıyor beni, biliyor musunuz? Böyle yanlış oldu birazcık ama anladınız ne demek istediğimi. Ee, adama gelmesin tur. Adamda çok güçlü itemlar var. Bir telefonumuzu kullanalım abi. İkinci fişek kuru sıkı. Ha. İkincisi kuru sıkıysa risk alıp ilkini ateş etmemiz yok mu? Hadi let's go ya, ilkini ateş ediyoruz. Hadi oğlum. Hadi oğlum. İşte bu. Oğlum çok iyi oynuyorum lan. Hako kazandı. Son tura geçtik. Hadi oğlum son turda senin bir içinden geçeyim de. Güzel itemlar bu arada. Onun itemları da güzel yalnız. İki canımız mı var sadece? Üç dolu üç boş. Şimdi ben adrenalini basıp basacağım. Hemen basacağım ve şeyi kullanacağım abi. Telefonu kullanmak istiyorum. İkinci fişek gerçek fişek. İlk sahtedir ya muhtemelen. Risk alıyor muyuz? Alıyoruz. Hadi. Allah'ım ne olur ilk sahte olsun. Oh. İşte bu. Süper. Güzel. Güzel başladık. Şu an bir sahte bir gerçek gitti. Hala yüzde elli. İki tane gerçek var. İki tane kuru sıkı var. İki tane kuru sıkı, bir tane gerçek var. Kendine sıkacak. Hadi bu gerçek gelsin. Ah. Gelmez ki. Bir gerçek bir kuru sıkı var. Bana sıkacak. Ah. Aa dur lan, kazandım. Kazandım. Ver, bende sıra. Bana ver. Şu an içinde bir tane kuru sıkı var. Bunu kullanırsam gerçek oluyor. Ve hadi görüşürüz aslan parçası. Ah, kolaydı. Sadece bir kere vuruldum lan. Ya hep ya hiç mi? Ya hep ya hiç abi. Devam. Bir dolu bir boş mu? Abi şunun bir tane şeyi kullanalım ya.
Şunu kullanacağım. Oo işte bu. Güzel. Hiç risk almadan patlatalım. Güzel abi. Telefon. Telefon güzel item'dır. Bayağı iyiyiz bu arada. Adamda o dört boş üç dolu. dört boş üç dolu. dört boş üç dolu. Telefondan güzel bir info gelirse belki. Dördüncü fişek gerçek. dört boş üç dolu. İlkinin sahte olma olasılığı çok yüksek. İlkinin sahte olma olasılığı çok yüksek. Şöyle yapalım. Adamı kendi kelepçesiyle bir bağlayalım önce. Bizi kelepçeleyemesin abi. Büyük ihtimalle ilki sahte. O yüzden onu bir gerçek yapalım abi. Ve ateşleyelim. Hadi oğlum. İşte bu ya. Oğlum ben gerçekten oynuyorum lan bu oyunu. Kako kazandı. Süper. Devam abi. İkinci tura geçtik. O kadar güzel ya. Güzel itemlar. üç can var bu sefer. üç dolu üç boş. üç dolu üç boş. Şimdi nasıl bir şey yapsak? üç dolu üç boş. Hadi oğlum bir dolu gelse de. İşte bu. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Adrenalin basalım. Bas oğlum adrenalini. Şu bıçağı bana ver bakalım sen. Bir de bu herifi bağlamamız yok mu? Bir turda bağlayalım abi. Güzel. Şimdi patlatalım kafasını. Bu kadar basit. Tamam şimdi içinde üç boş iki dolu var. İçinde üç boş iki dolu olduğu için şöyle yapacağız. Kafama sıkacağım. Boş gelecek. Oh işte bu. iki boş iki dolu var. yüzde elli şansım var. Bir tane bira içelim. Ona göre bir aksiyon daha alalım. Dolu çıktı. Kendimize sıkalım. yüzde elli yüzde elli. Bir daha kendime sıkacağım. Oğlum hadi. Hayır. Çok risk aldım ya. Yapmamam gerekiyordu. Bize sıkacak şimdi. Şeyle sıkacak hem de. Evet ya. Hayır. Adam öne geçti. Çok boş öne geçti. Çok iyi başlamıştık.
Lan. Hadi lütfen canı gitsin. Hap içmek tehlikeli. yüzde elli şansla canı gidebiliyor. Canı doldu. Allah kahretsin ya. Her şeyde önde şu an adam çok avantajlı ve benim bir canım kaldı. Ah, hayır. Ya hep ya hiç seçmiştim bir de. Güzel oynamamız lazım şu an. Bana güzel itemler vermesi lazım. Sigara verdi. üç dolu üç boş var. Ah, bir tane içelim abi öncelikle. Sonralıkla bir adrenalin basacağız. Bana şunu ver. Ne içindeki? Boş. Bana bir daha şunu ver o zaman. Heh. Bana ver lan şunu. Ve keselim abi ucunu. Senin yeniden bir canın kalsın bakalım. Sen o hapı içmeyeceksin ama. O hapı içmek yasak. <gasps> Kelepçelemeyi unuttum lan adamı. Ha. Allah kahretsin. Aha. Telefon görüşmesi yapıyor lavuk. Sıkma. Aa çok iyi lan. Bir daha onda sıra ama. Yine mi sıkacaksın bana? Aa şerefsiz. Oğlum öldüreceğim lan seni. Kelepçele abi şunu. Sıkacağım iki kez. İkisi de boş gelmez umarım. Of tamam işte bu. Ah, güzel. Güzel çevirdik bu arada. Son part abi. Bunu almamız lazım ya hep ya hiç ya. Telefon verdi. Bıçak var. Bıçak var. Sigara var. Güzel itemlar. Dört canımız var. Bir dolu bir boş. Okey okey. Tamam güzel abi. Telefon söyle bana güzel bir şey. Zaten söyleyebileceğin iki şey var anasını satayım. İkinci fişek kuru sıkı. O halde ilki dolu. Aa, burada güzel oynamamız lazım ama ya. İyi, keşke ilki kuru sıkı olsaydı. Tur adama geçecek ve adam da bana sıkacak şu ikisini kullanıp. Yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Sıkacağız abi. Yani bir nevi iki can iki can başlamış olacağız.
Oyna oğlum oyna oyna, hadi boş yapma. Aa, adam heal bastı kendine. Aa, o hapmış lan, şey değilmiş. Okey tamam, güzel. Bize sıkamadı, ben kötü oldum bir anda. Ne oluyor anasını satayım. İki tane adrenalin verdi bize, şaka mı? Şaka mıdır abi bu? Bir boş bir dolu geldi. Ee, garanti oynamamız lazım ya. Hiç riske atmamamız lazım. Hadi oğlum, kuru sıkı olsun ilki. İşte bu. Kes şimdi abi. Ben bunu ama vurdukça bu hap basıp duruyor kendine. O bir tık kötü. Bir tane daha şöyle ikili tuttursam var ya şu hap içmeden. Hadi hadi doldur doldur doldur. Bana bir hap verme. Hiç cana ihtiyacım yok şu an. Heh, büyüteç olur. Güzel. Alma ihtimalimiz yüksek. İki dolu iki boş. Aldık bu arada. Her türlü aldık şimdi. İzleyin abi. Önce bakalım içindeki neymiş. Kuru. Hiç sıkıntı yok abi. Adrenalin ver bana. İnvertör ver. Biz onu bir gerçek fişek yapalım. Sonra bir el testeresi kes abi ucunu. Güzel. Hadi görüşürüz. Ya hep ya hiçe devam mı ya? Bir tur daha mı? Yok abi. Yeterli. Paramı ver bana. Bana paramı ver, evime gideyim. Bugünlük bu kadar yeter yani. O kadar da canımıza susamadık anasını satayım. Tebrikler Ako. Bam bam bam.